Televizyonumuzda her perşembe akşamları Cuma'nın Bereketi canlı yayın programının yapımcısı ve sunucusu Kenan Yılmaz ve TV41 Dini Yayınlar Ekibi 3 ay önce göreve başlayan Karamürsel İlçe Müftüsü Doktor Caner Akdemir'i makamında ziyarette bulundular. Açılış konuşması ile röportaja başlayan Yılmaz ile Perşembe akşamı canlı yayınlanacak Cuma'nın Bereketi programının konuğu Karamürsel İlçe Müftüsü Doktor Caner Akdemir TV41 kameralarına şunları paylaştı.
Samimiyettir. Samimiyeti elden bırakmamamız lazım. Samimiyetin olduğu yerde bütün bereket kapılarının açıldığına şahit olduk. Şahit olduğumuz bu güzelliği yaşamak ve yaşatmak adına hep beraber gönülden bu dine ve bu dinin mensubu kıymetli vatandaşlarımıza el ele vererek bu dinin güzelliklerini ulaştırmayı ümit ediyoruz.
İnşallah kıymetli hocam, şimdiden bizler de TV41 Dini Yayınlar yayın ekibi olarak sizlere hayırlı çalışmalar, hayırlı görevler diliyoruz. Bu haftaki programda inşallah buluşacağız. Bu program nice buluşmalarımızın vesilesi olsun isteriz.
Amin. Bereketli olsun inşallah.
İnşallah. Kıymetli izleyicilerimiz, efendim bu hafta Cuma'nın Bereketi programında saat 21.30'da her perşembe olduğu gibi perşembe akşamında Cuma'nın gecesinde buluşmak dileğiyle efendim. Bizler şimdiden heyecanla o programın hazırlıkları içerisindeyiz. Tam 21.30'da TV41 ekranlarında buluşmak dileğiyle.